Merhaba şekerler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine korkunç öğretmen oynamaya devam ediyoruz şekerler. Bakalım şimdiki oyunumuzda ne göreceğiz, neyle karşılaşacağız? Bu korkunç öğretmene, korkunç kadına nasıl bir ceza vereceğiz, nasıl bir şaka yapacağız? Hep beraber ne yapıyoruz? İzliyoruz arkadaşlar. Oyunumuz bir an önce açılırsa tabii ki oyunumuza geçeceğiz bakalım. Oo, deney yapmaya başlamış şimdi de, yani bilim kadını olmuş, deney yapıyor şekerler. Bakalım yapabilecek mi? Sizce biz buna deney yaptırabilecek miyiz? Bakalım neler yapabiliriz, nasıl bir tuzak kurabiliriz, hep beraber izleyeceğiz şimdi. Evet, sen deneylerini yapmaya devam et. Biraz ondan biraz bundan karıştırıyor, hop patladı yüzüne. Aa, bir de gülüyor ya. Korkunç kadın bir de gülüyor. Aa, gözlüğünü de fırlattı. Biz o gözlüğü alacağız, ona tuzak kuracağız. Evet şekerler, hemen oyunumuza geçelim. Bakalım ne yapacağız, hep beraber izleyelim. Evet, devam ediyoruz. Şimdi buradan gidelim bahçemize. Hemen depomuza gidiyoruz. Evet, depomuza geldik. Hemen aa, bakalım ihtiyacımız olan burada. Aa, parlayan bir şey var. Şunu atalım bir. Sen şuradan bir defol git şu köşeye dur. Evet, aldık arkadaşlar. Burada bir kiriko var. Ne yapacağız? İşimize yarayacak bu bizim. Evet, devam edelim hemen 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 hemen. Şuradan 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 çıkalım. Deney odasına kadar gideceğiz bunun. Deney odasına kadar gideceğiz şekerler. O gelmeden tabii ki hızlı bir şekilde ilerlersek daha iyi olacak. Hemen gidelim. Bakalım şimdi ne yapıyoruz? Arkadaşlar deney odasına girmemiz için merdivene ihtiyacımız var. Hemen merdiveni alalım. Şuradan bir çıkayım ben. Evet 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 evet. Şimdi deneyini bozmak için tabii ki şurada bir evet şişemiz var, aldık. Aa, çıktı çıktı. Çıktı kadın çıktı. Evet, bizim buradan almamız gereken arkadaşlar deney odasını bulmamız gerekiyor öncelikle. Çünkü oradan bir şey almamız gerekiyor. Bakalım bakalım bakalım. Yoksa planlarımızı gerçekleştiremeyiz. Ama lütfen o gelmeden bir an önce çıkalım da yani. Şöyle gezelim koridorda koridorda deney odası. Aa, şurada evet. Arkadaşlar deney odası bak yukarıda. Evet. Şimdi bizim buraya merdiveni dayamamız gerekiyor ama bakalım olacak mı? Hemen şuraya koyayım. Hemen deney odasına çıktık. Şekerler. İhtiyacımız olanı bulmaya çalışacağız. Evet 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 bakalım. Nerede var nerede var nerede var? Nerede var? Nerede bu ürünler? Bakıyoruz bakıyoruz bakıyoruz. Evet, bulduk şekerler. Bulduk. O gelmeden hemen hızlı bir şekilde bir de aşağıya inersek daha iyi olacak. Evet, inelim aşağıya inelim. <gasps> Bizi gördü. Bizi gördü, bizi gördü, bizi gördü. Yakalayacak. Hop, kaçalım, kaçalım lütfen kaçalım, gelmesin. Arkadaşlar o yukarıya çıktı. Biz aşağıya inelim bir an önce bence. O yukarıdayken hemen aşağıya inelim. Planlarımızı yapmaya başlayalım. Öncelikle şuradaki suyu halledelim bir. O yokken hemen, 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 hemen. Evet, evet lütfen o gelmeden halledelim. Ne olur gelmeden hemen bir an önce halletmek istiyorum. Şuradan gidelim. Gerekli olan malzemeleri topluyoruz çünkü. Evet.
Aşağıya indi. Ama nereden gelecek şimdi şekerler? Bekleyelim. Nereye gelecek bu? Nereden geleceğini de bilmiyoruz. Her an karşımıza da çıkabilir. Bakalım. Bakalım şurada bekleyelim arada. Şu arada bekleyelim. Aa, dışarıya çıktı. Süper. İnşallah gelmezsin. İnşallah gelmezsin. Biz de bir an önce şu işlerimizi hallederiz senin yüzünden. Arkadaşlar hemen hangi koltuktu bu? Hangi koltuğa düşmüştü? Bakalım. Evet, buraya gelmişti bence. Buraya gelmişti. Şuraya krikomuzu koyalım. Evet, koyduk. Evet, gözlüğü almak istiyorum. Gözlüğü alacağım. Gözlüğü aldım ve arkadaşlar hemen mutfağa, mutfağa koşalım. Buradan bir şey daha almam gerekiyor benim çünkü. Karışım yapacağız, karışım. Evet, aldık şekerler. Mükemmeliz, mükemmeliz. Geliyor, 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 geliyor. O gelmeden hemen şu mutfağın penceresinden kaçacağım. Hop, hoppala, kaçma zamanı. Evet şekerler, yakalanmadan inşallah. İnşallah yakalanmadan bu oyunu da bir an önce bitirebiliriz. Bakalım şimdi ne yapacağız? Öncelikle teker teker yerinde böyle sağlam bir şekilde şu ürünleri yerleştirelim. Evet, yerleştirdik. Evet, şekerler sırasıyla ve şu boyasını da ekleyelim. Ve ne oldu? Karışımımız hazır. Bizim kaçmamız gerekiyor şimdi. Her an bahçenin kapısından buradan gelebilir çünkü. Hemen hızlı bir şekilde kaçalım. Arkadaşlar şimdi bakın neler yaşayacak. Neler yaşayacaksın kadın, göreceksin şimdi. Evet, ona cezasını vereceğiz şekerler. Evet, planlarımız tutarsa mükemmel olacak. Evet, mutfaktan çıkıyor. Bak, mutfaktan tahmin etmiştim geleceğini zaten. Ama ben hemen o gelmeden ne yapıyorum? Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Evet, şimdi prensesi aldı yanına. Bak diyor, deney yapıyorum burada, göreceksin neler olacağını diyor. Bak bak, patlama mı gerçekleştirecek? Ne yapacak şimdi? Bakalım, suyun içine karıştırdı her şeyi. Ve arkadaşlar kaynar kazana attık biz. Şimdi kazan kaynamaya başladı, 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 başladı. Köpürdü, köpürdü, köpürdü ve hoppa! Aa, her taraf pislik olmuş, her taraf fare dolu. Korkunç öğretmen çıktı mutfaktan. Bakalım nasıl bir şey, nasıl bir şakayla karşılaşacak şimdi bu korkunç kadın. Evet arkadaşlar, geçiyoruz şekerlerim. Hemen çıkalım yukarıya, bir bakalım bizim için ne var yukarıda. Hemen gidelim, o aşağıdayken biz odaları bir gezelim bakalım. Bizi nasıl bir sürpriz bekliyor ve biz bu kadına nasıl bir sürpriz yapacağız bakalım. Korkunç bir sürpriz, tam korkunç öğretmene göre. Evet bakalım. Şuradan bir geçeyim, şuradan bir geçelim. Evet, gidiyoruz, müzik odasına geldik. Bakalım karşı odaya da bir geçeyim. Evet, genelde aradığımız her şeyi bu odada bulabiliyoruz şekerler, bakalım. Evet, burada bir kafes var. Ne yapacağız? Fare yakalamaya gideceğiz şimdi şekerler. Evet bakalım. Şimdi biz bu mutfağa nasıl ineceğiz? Bir de onu düşünmemiz gerekiyor. Bakalım.
Ona yakalanmadan. Allah'ım şimdi gitti bakalım. O da orada ne hazırlıyorsa artık kedilere mama mı hazırlıyor, ne hazırlıyor? Aa, biz hemen buna güzel mükemmel bir sürpriz yapacağız ama o gelmeden yapmalıyız. <gasps> Hemen şöyle bir gideyim saklanayım. Geliyor. Geliyordur, kapımızı örtelim, bekleyelim şekerler. O mutfağa gelecek, kesinlikle mutfağa gelecek. Suçüstü yapmasın değil mi bize? Evet şekerlerim, bekliyoruz. Geldi geldi geldi. Ne oldu yani? Mama kabını almış. Mutfağa doğru geldi bakalım. Allah'ım yukarıya falan gelmedi yani. Bekliyoruz şu anda. Yürüdü, ne yaptı bakalım? Dolabı mı açacaksın? Evet, dolaptan. Aa, süt aldı gidiyor. O gidiyor, o gitmişken biz hemen şuradan gizlice aşağı ineceğiz şekerler. Bekleyelim şimdi. Bekleyelim. Ana çok yaklaştı bize. Evet şekerler, bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Evet, mutfaktan çıktı. Onun çıkmasıyla biz de çıkalım hemen. Gizli kapıdan girdik. Ve lütfen ona yakalanmadan hemen şuradan almamız gereken bir peynir var. Farelere peynir vereceğiz. Onları tuzağa düşüreceğiz şimdi. Bakalım. Şimdi bu kadın yine gelir, oradan kalkmasını bekleyeceğiz şekerler. Oradan kalkmadan çünkü biz bir şey yapamayız. Evet kalktı bakalım. Gidiyor, gidiyor. Evet bak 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 şuradan mutfağa doğru gidiyor. O mutfağa girdiği anda biz depoya gideceğiz. Depoda şimdi gımıl gımıl fare kaynıyordur. Biz gidip o fareleri hemen kafese atacağız ve yakalayacağız şekerler. Ama ona yakalanmadan çok hızlı hareket etmem gerekiyor. Çok hızlı hareket etmem gerekiyor. Anam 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 anam. Şuraya bir bakalım. Evet şekerler, buraya fare kapanını atmam gerekiyor da nasıl yapacağız? Şuraya bir atayım bakayım. Ana nereye gitti bu kapan? Şimdi bir de kapanı bulmak zorundayım ya. Nereye attım bu kapanı ben? Kapanı bulmamız gerekiyor. Aha bulduk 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 bulduk. Evet burada şekerler. Hemen içine peyniri koyalım. Çünkü tuzak hazırlıyoruz. Evet geliyor mu fareler bakalım. Şurada orta bir yere koyalım. Ortada bir yere koyalım. Fareler girsin ondan sonra bunun içine. Evet şura iyi. Evet buraya bıraktık. Evet kafesi bıraktık. Fareler girdi. Tuzağımıza düştüler ve onları yakaladık şekerler. Hemen gidip kafesimizi alalım. Ama gene çıktı ya. Gene çıktı bu kadın. Gene çıktı çıktı. Mutfakta. Aa, biz şimdi buradan nasıl kaçacağız? Ona yakalanmadan benim buradan tekrar mutfağa geçmem gerekiyor şekerler. Ama geliyor ya. Geliyor mu? Geliyor mu? Gidiyor mu? Bir karar veremedim. Şurada heyecanlandım bakayım. Ha, aldı geliyor. Kesinlikle yakalanırız. Şu anda çıkmamamız gerekiyor. Kesinlikle çıkarsak inanılmaz bir şekilde yakalanabiliriz. Bekleyelim bakayım. O çıksın gelsin bir otursun. Biz de kaçalım ondan sonra. Bakalım bakalım bakalım. Aa, bizi görebilir. Kapı da açık.
Evet geldi, oturdu, oturdu, oturdu. Ay! Aman Allah'ım. Evet saklandık şekerler, saklandık. Saklandık, hemen hissetti, bak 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 aşağıya kadar da inmiş ya. Evet kapıyı da kapattı. Mükemmel. Harikasın, harikasın, harikasın. Hadi git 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 git. Evet sen git de biz de şuradan kaçalım. Evet şekerler geldik. O mutfağa girdi. Mutfağa girmişken biz hızlı bir şekilde hemen. Aa, yakalanmadan şuradan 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 o kapıdan çıkmadan hemen gidelim. Evet ona yakalanmadan tekrar mutfağa girmeniz gerekiyor çünkü. Evet o salona gitti şekerler. Geldi geldi geldi. Nasıl bir tuzak kuracağız ona? Ne yapalım bu fareleri? Evet şu fırının içine koyalım. Evet şekerler koyduk. Kapağını kapatalım. Ve ne yapalım? Şuradan kaçmaya başlayalım. Ve o da mükemmel bir sürpriz görecek şimdi. Evet şekerler devam ediyoruz ve koşuyoruz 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 koşuyoruz. Hemen kaçalım biz. O gelene kadar biz kaçmışız bile. Kaçmış olduk. Evet evet evet. Kapıya kadar gidelim. Ve onu izlemeye başlayacağız şimdi. Evet şimdi hemen dönelim bakalım. Bakalım ne olacak şimdi? Aa, fırının kapağını açtı ve fareler üstüne saldırdı. Evet şekerler, fareler onu yedi yedi bitirdi. Evet şekerler, çok güzel, çok eğlenceli bir oyundu. Umarım çok eğlenmişsinizdir. Oyunumuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın şekerler. Bir sonraki videomda yine Korkunç Öğretmen oynayacağız. Kanalıma abone olmadıysanız hemen abone olup zili açın arkadaşlar. Ve beğen yapmayı kesinlikle unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.